Savaşı bu şekilde gündemde tutunca Türkiye halkının elindeki avucundakine de konabiliyor. Diyor ki savaş var. Merminin fiyatını işte vurguluyordu Erdoğan. Çünkü yürüttüğü savaş haksız ve kirli bir savaş olduğu için kirli yöntemlere dayanmak zorunda. Yalana dayanmak zorunda. Gaspa dayanmak zorunda. Kandırmaya dayanmak zorunda. Yani bunun görülmesi lazım. Türkiye toplumunun bunu anlaması lazım. Amerika bunlara silah veriyor. Ancak böyle eylem yapabiliyorlar. Ya 50 yıldır, 40 yıldır biz bu coğrafyada, bu coğrafyayı biz avucumuzun içi gibi biliyoruz. Değil sisli havada, yani her türlü havada gerillanın hareket imkanı vardır yani. Ya bu gerilla mücadelesinin özü bu. Şimdi sen gelmişsin milletin memleketine, işgal etmişsin, bilmediğin bir coğrafyadasın. Yani bunu bilmem Amerikan aklıyla, bunu bilmem, yani bu aslında ne demek biliyor musunuz? Yani şöyle, şunu demek istiyorlar. Kürtlerin bir kendi aklı olamaz. Kürtlerin kendi iradesi olamaz. Kürtlerin kendi savaş şeyi olamaz. Yani gelmiş Kürdistan'ı işgal ediyor. Kürdistan'ın her yerine üs kuruyor. Bakurê Kürdistan.